Selamünaleyküm genç Fatihler. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Fortnite oyun modlarını deniyoruz. Korku, korku, korku istediniz. Alın size korku. Hadi bakalım.
Evet. 4 tane jeneratör varmış. Onları aktif edecekmişiz. Burada bir şey var. Türkçe kardeşim. Türkçe. Allah belanı vermez. Employees only. Bir dakika. Ha, şu jeneratör, bunu aktif edeceğiz. Bir şey var mı burada başka? 6 yazıyor. Tamam bak şu an bir tanesi aktif oldu. 6. Altıncısı. Bir şey var mı burada? Tamam, bir şey daha aktif ettik. Jeneratörlerden bir tanesini aktif ettik. Elektrik verdik bir tane. Tornavida işimize yarar. Employees only, sadece çalışanlar için. Sadece çalışanlar için. Tamam, bir tane daha aktif oldu. 3, 6'yı ve 3'ü yaptık. Kaldı 4 tane daha. O hızlı gidiyor. Ay ananın amcası. Koş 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 koş. Lan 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 lan. Koş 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 koş. Ay. Tabii çok korkmadık ama. Ne? Öldün mü? Oha, nasıl kaçacaktım ki? Kapıyı mı kapatacaktım üstüne yani? Shift daha düşe hızlı koşuyor. Ben bir geri baktım ki hani adı çocuğun hani şeyin tipine bakayım diye. Neydi adı? Ayıcığın. Pistombik. Gel lan. Gel.
Oha, geliyor hala. O it.
Clean, clean, clean.
Sen buna baksana icabına ya. Bak oda yok mu, odaya gireyim. Ağzını seveyim. Şu jeneratörleri hadi bulalım hızlı hızlı ya. Başlayacağım bu oyuncağa. Kafam karıştı şu an. Labirent gibi burası. Neyse şuradan bir gidelim bakalım. Sağdan sağdan.
This must be cleaned.
Bundan amcası geliyor. Olamaz. Hayır. İki canım kalmış bu arada. Ondan sonra selamünaleyküm oluyoruz demek ki. He bak şurada bir tane daha var. Sadece çalışanlar için. Employees only. 8 mi? Beni görmedi. Ya git şuradan ya. Orası açıldı. Şimdi bunu kızdırıp gel. Gel. Koş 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 koş. Hadi bakalım yakalayabileceğim mi? Allah Allah. Koş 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 koş. <laughs> Allahu Ekber. Pistombik. Allah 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 Allah. Kaç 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 kaç. Hadi şunun kafasına kapat kapıyı. Oğlum bak buraya girdikten sonra kapatmazsan ağzını seveceğim ya. Yeter lan. Oğlum kovalıyor. Oha koşmaya başladı şu an. Bırak lan peşimi. Ağzını sevdiğim. Sıkıştık. Oğlum burada bizi sıkıştırırsa yandık ha. Şurası açılıyor mu? Açılmıyor. Buraya sıkışmamamız lazım. Bakayım orada mı?
Koş. Yapacak bir şey yok. Ya nereye gideceğim şimdi? Adam da orada. Burası sıkıştırırsa yanarım. Sesi algılamıyordur muhtemelen ama. Açıl. Geliyor herhalde buraya ya. Aa, başlayacağım ama. Uzaklaş bu oğlum. Hı? Bir sal bizi ya. Buradan çıkış da yok ki. Ananın amcası. Ah. Gördüm. Koş koş. İnşallah sıkışmam ya. <laughs> Kötü. Aç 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 aç. Geliyor lan, çabuk hızlı ol. 7. Açsana. Açıldı mı burası? Açıldı demek ki. Sen ne yapıyorsun lan? Aç kapıyı. Geliyor. Aç kapıyı geliyor. Aç kapıyı geliyor. Yakalarsa ağzını severim bak. Hızlı aç şu kapıyı. 0. Nerede bu dayı? Lan sıkıştıracağız burada, Allah korusun ya. Birden tak diye önüme çıkıyormuş. Sesler yaklaştı. Buraya gelmiştik, hayır burası değil. Ha, şurada bir tane var. Aç aç, hızlı aç. Ah, hareket ettiğim vakitte pıt diye gidiyor. Ah. Yeter lan, kaç tane bitti işte ha. Tamam. Şimdi jeneratörler kaldı. Ananın amcası kaç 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 kaç. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ananın amcası. Ben sıkıştım ananın. Bir canım kaldı.
Koş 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 koş. Koş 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 koş. Oğlum kaç tane var lan bundan? Bir tane mi var? Hı. İşte oklara gidiyor. Yuh oğlum kaç tanesiniz lan? Ananın amcası kovalıyor hala ya. İt herif git lan buradan. Ya yavaşladı biraz. Ay. Allah'a şükür ya. Koş koş. Jeneratörleri bulmamız lazım şimdi. Boşlukla ne yapıyoruz? Boşluk. Ha, engelden atlama. Aa, kaçarken işimize yarayabilir. Jeneratörleri bulmamız lazım şimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6 yazıyor. Bu tarafa yazıyor. Şu jeneratörü ana bir tane buldum burada. Oğlum bak yakalamasın bak. Hızlı olun. Bilerek yavaş yapıyorlar ya. Gıcıklığına. Tamam 2 oldu jeneratör. Ya şu şey kötü ya. Sıkışmak kötü biliyor musun? Nerede bu dayı? Ay kaç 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 görmedi kaç. Kaç görmedi kaç. Şurada kırmızı bir şey var. Jeneratör olabilir mi acaba? Ha, jeneratör. Lan koştu koşuyor. Arkamdan geliyor arkamdan. Ay. Ağzını seveyim. Lan arkaya bakmayacağım, arkaya bakmayacağım, arkaya bakmayacağım. Jeneratör orada ama. Nereden kovalıyor ya? Jeneratörü kaybettik senin yüzünden. Pis tombik. Ananın amcası. Şuradan sağa döneceğiz herhalde. Lan kaç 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 kaç. Lan kaç kaç kaç, çok yaklaştı, çok yaklaştı, çok yaklaştı. Ah. Jeneratör burada ama bu ev kovalıyor bizi. Pis tombik. Çok yaklaşınca ekranda böyle şey yapıyor böyle. Sanki böyle bir kapanacakmış gibi oluyor. Ah. Bir sal bizi, şu jeneratörü bir aktif edelim ya. Lan buradaymış lan. İlerleyemiyordu. Aa baksana. İlerleyemiyor. Dönüyor yine bir şey yapıyor ama.
Fazla var. Birden fazla var. Birden fazla var. Birden fazla var. Birden fazla var. İki tane var. Şuradaki jeneratörü aktif etmemiz lazım. Beni görmemesi lazım. Gideyim. Hadi hadi hızlı ol bak. Buralarda var. İki tane var. İki tane var. Kaçamam ikisinden de beraber. Zaten yaklaşıyorlar. Kaç. Şuraya saklan bir. Şuraya saklan bir. Lan bir de pıt diye burada bizi sıkıştırıyormuş. Bir canımız var. Son bir tane jeneratör kaldı. İnşallah sadece gördüğü vakitte sıkıştırabiliyordur ya. Şu an yanımızdan geçiyor. Ay, çıkarsam pıt diye alacak beni. Aa, ayak sesini duyuyor musunuz? Allah ekber. Oğlum neredesin lan? Uzaklaştı biraz ayak sesi, tamam. En korktuğum şu şeyde sıkışmak. Hani çıkmaz sokakta sıkıştırıyor ya. O kötü. Bir tane daha jeneratör lazım şimdi. Ne var burada? Bir kırmızı ışık görürsek belki bulabiliriz. Şu ne? Aha bu. Olabilir mi? Yok, bunu aktif mi ettik biz? Yok, aktif etmemişiz. Hadi son bir tane. Hadi son bir tane. Hadi. Hadi bismillah. Ya. Ha, Allahu Ekber. Tamam. Allah şükür ya. Şimdi ne yapacağız? Ne? Ben bilmiyorum. Şifre ne? Şifre ne? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bakalım o muymuş? Şifre ne? Ne yapacağız şimdi? Geri mi gideceğim acaba? Ağzını seveyim ya. Ay kaç kaç lan kaç kaç. Bir can kalmış. Bütün görevi tamamladık. Son bir şey yapmamız lazım. Bir çıkış bulmamız lazım. Bir çıkış bulmamız lazım. Exit mi yazıyor burada? Yo. Bir yazıyor. Şu şifreye girmemiz lazım ama şifre ne işte? Şifre ne nerede? Şifre ne ve nerede? Hay ağzını seveyim ya.
Ama görevleri tamamladım ben. Güzeldi. Görevler bitti ama görev yani bir görev bittikten sonra herhalde oyunda bitmişti muhtemelen. Daha bir daha girmem yani.